Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üçüncü projemiz olan To Do List uygulamasını yapacağız. Şöyle göstereyim. Koşuya çıkılacak. Enter. React çalışılacak. Şurada add'e basayım. Bu şekilde bir uygulama. İstediğimiz şeyleri yazabildiğimiz bir uygulama. Gelin hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar, bu bizim uygulamamız olacak. Arkadaşlar, ben daha önce nasıl React dosyasını temizlediğimi, nelere ihtiyacımız olduğunu göstermiştim. Daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Şimdi bizim bu ana komponentimiz. Ben buraya bir tane app.css import ettim şuradan. Zaten hali hazırda veriyordu. Aynı şekilde hook'ları kullanacağımız için useState'i import ettim. Uygulamamız şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de en üst kısımda header olacak. Daha sonra input ve şey olacak, button olacak. Alt kısımda da arkadaşlar bizim itemslerimiz görünecek. Yani listelerimiz görünecek. Bu şekilde olacak. Başta göstereyim demiştim size. Gelin hep birlikte başlayalım. Şöyle H1 etiketleri arasına ben to do list app yazayım. Ondan sonra gelelim arkadaşlar aşağı kısma input diyeyim. Input'umuzda da arkadaşlar biz type'ına text verelim. Placeholder'ına da placeholder add an item diyelim arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra bir tane bunun altına buton. Butona add diyelim. Bunun altına da arkadaşlar bizim ul unordered listlerimizi ekleyelim. Koşuya çıkılacak. Yanlış yazdım. Koşuya çıkılacak. Bunu kopyalıyorum. Şöyle, şöyle. Şu şekilde uygulamamız olacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şunu da şöyle sol tarafa aldım mı daha rahat görürüz. Şurayı da şöyle kapattım mı harika oldu. Şimdi biz arkadaşlar hook'ları kullanacağımız için zaten ben başta buraya useState'i import etmiştim. Siz de edebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar gelin biz buraya hook state'imizi yazalım. Const new item set new item diyorum arkadaşlar. Ondan sonra use state State'ini boş bırakıyoruz. Şu an ilk başta boş olacak bu. Ondan sonra gelelim. Şurada value'muza new item diyelim. Ve bizim buraya on change event'i vermemiz gerekiyor. Çünkü buraya girdiğimiz yeni yazı set new item'la setter fonksiyonuyla new item'a gitsin diye. Bunu da biraz sonra size göstereceğim zaten. Set new item e target value. Bakalım arkadaşlar, o oluyor mu? Şuradan butona bir tane ben on click yazmıyor. Yanlış yere mi yazdı ya? Yok. Mouse'umu değiştirdim. Bilgisayarım da biraz eski olduğu için biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. On click diyorum şuraya. Arrow function'ı verdikten sonra add item diyorum. Şöyle. Tamamdır. Neydi? Tamam. Add item define değil diyor. Tanımlı değil diyor. Zaten şimdi onu biz tanımlayacağız. Şuraya gelelim. Ve function'ımız add item'ı yazalım. Bakalım şimdi hatanın gitmesi lazım. Evet, gitti. Console log diyelim new item. Bakalım bizim şurada set new item'la setter fonksiyonuyla buraya verdiğimiz new item çalışmış mı? Şuraya incele diyorum. Console. Okay. Bla bla. Evet, geliyor şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siliyorum. Şimdi arkadaşlar, buna baktıktan sonra yeni bir dizi oluşturmamız gerekiyor. Bu bizim girdiğimiz yani on change ile set new item'la setter ettiğimiz bu target value'yu aldığımız ve buna new item attığımız tüm new item'ları tutacak. Bunu biz tabi daha demin yaptığımız add item'ın içine yazacağız. Onun öncesinde bu dizimizi yaratalım. Items diyorum. Set items state. Arkadaşlar, bu dizi olacağı için köşeli parantez kullanıyorum. Kapatıyorum. Ondan sonra şunu sildim. Şurayı da siliyorum ve const item diye bir değişken oluşturuyorum. Bunun bir ID'si olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü map fonksiyonu kullanacağız. Math floor Math random çarpı 1000 diyorum. Her birisinin her bir itemimizin ID'sinin unique, benzersiz bir ID'si olacak. Ve biz buna value vereceğiz. Bu value'muz ise bizim new item'ımız olacak. Bu new item bizim input'tan aldığımız değer. Bitmedi tabi. Biz şimdi set item'ımızı set items'la itemlerimizi oluşturacağız. Onun için de old items diyeyim. Bu old items içinde daha önce her ne vardıysa, tamam mı arkadaşlar? Geliyorum. Köşeli parantez içinde rest operatörü kullanıyorum. Buraya old items virgül bizim yeni, yeni itemimiz. Okey. Bu şekilde. Dedikten sonra arkadaşlar biz set new item'ımızı şöyle temizliyoruz. Okey. Her şey oldu. Şimdi ise arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bir de bu yani biz buna boşken tıkladığımızda da çalışmasın. Onun için ise arkadaşlar biz şuraya bir if eğer new item false ise alert enter an item diyorum ve bunu ben return ediyorum. Okay. Şimdi arkadaşlar listemizi oluşturduk. Dizimizi oluşturduk. Her girdiğimiz itemi biz items adlı dizimize atacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar biz şu UL etiketler arasında map fonksiyonumuzu kullanacağız. Onun için gelin, daha önce bayağı kullanmıştık. Tekrardan kullanacağız. Bunu sürekli kullanacağız. Items map item. Bu items dizisindeki her bir elemanımızı temsil ediyor.
Böyle parantezleri açayım. Yazayım. Return diyeyim. Li. Map fonksiyonu kullandığımız için key kullanacağız. Key item id. Hemen şunu yazayım. Söyleyeceğim arkadaşlar size ne yaptığımızı. Şuna da item value. Arkadaşlar, bu item id bizim buradan aldığımız itemin id'si. Bu da aynı şekilde value'su. Her bir iteme gelen. Şöyle ctrl S diyorum. Kaydediyorum. Bakalım çalışmış mı? React çalışılacak. Okey. Koşuya çıkılacak. Harika. Şimdi ise arkadaşlar şey kaldı. Bunları silmek için bir buton oluşturacağız. O da basit, zor değil. Bu li etiketleri arasında şu li etiketleri arasına bir tane buton yazacağız. Butonumuza biz şöyle bir X diyelim, büyük bir X diyelim. Buraya aynı şekilde bir onClick event'i, arrow function, şöyle şöyle delete item diyorum. İlk başta tabii hata verecek arkadaşlar bu. Çünkü delete item tanımı değil. Bu delete item'ın içine de ben bu item'den aldığım ID'yi vereceğim. Şimdi hata vermesi çok normal. Şimdi gelelim. Şunu şöyle düzelteyim. Şuraya function delete item diyorum. Daha önce function gösterdi bana zaten. Şöyle parantez içine açıyorum. Tabii biz delete item'da yazarken içine bir ID vermiştik. Bu ID yazacağız. Hemen geliyorum. Biz şimdi yeni bir array oluşturacağız. Bunu da filtreleyeceğiz. Bu bizim filtrelediğimiz dizide bizim bu sildiğimiz eleman haricindeki tüm elemanlar olacak. Const new array, bunu kes yazayım. Items filter item item id eşit değil ise id olacak. Bunu şimdi size mantığını anlatacağım. Ben bunu mantığını anlarken biraz zorlanmıştım. Ama eğer siz mantığını anladıysanız direkt geçin. Çünkü belki kafanız karışabilir. Daha sonra da ben buraya new set items'ta new array'imi Ya itemlerimi setter fonksiyonuyla düzenliyorum. Arkadaşlar, bu items filter item diyorum ki şunu şöyle düşünün. Bu items'in içinde birden 100'e kadar sayılar olduğunu düşünün. Bu ID'mizin de bizim 50 olduğunu düşünün. Biz buraya eğer büyüktür fonksiyonu verseydik 50'nin üstündeki sayıları alacaktı. Biz buraya eğer eşittir verseydik sadece 50'yi alacaktı. Ama biz buraya eşit değil ise verdiğimiz için 50 dışındaki tüm sayıları alacaktı. Bu da onun gibi düşünebilirsiniz. Bakalım çalışıyor mu? Evet, harika. Mükemmel. Son olarak da arkadaşlar ben bir CSS kodları vermek istiyorum. Ben bunu GitHub'a atacağım için siz alabilirsiniz. Ayrıca kendiniz yazabilirsiniz. Ben şuraya kaydetmiştim. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ayrıca yorum yazmayı unutmayın. Sağ olun, iyi günler.